Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim ve başlayalım arkadaşlar. Evet. Yine arkadaşlar satrançla güzel bir satranç videosuyla tekrardan beraberiz. Evet. Arkadaşlar bayramınız mübarek olsun. Evet. Başlayalım arkadaşlar. En son e, yolladığım benim satranç videosu şeydi arkadaşlar. Kale ve file size göstermiştim. Yani göstermiştim derken onunla ilgili sorular çözdük. Şimdi onların ikinci bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Evet. Başlayalım. Yine kaleyle devam edeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hı hı. Hı. Evet arkadaşlar. Şimdi e, değişim sonrasında rakipten fazla sayıda kaleye sahip olmak için hangi kale alınmalıdır? Evet, şu anda işlediğim şey kalede en iyi hamle. Sıra kimde? Siyahta arkadaşlar. Evet. Bakın eğer bunu yerse arkadaşlar beyaz da gider bu kaleyi yer. Ondan dolayı ne yapacağız? Gideceğiz bu kaleyi yiyeceğiz ki tekrar bu kale, e, siyahlar başka bir kale vermesin. Kale yesin ama kendi kalelerini vermesin arkadaşlar. Evet, bunu yiyoruz. Size arkadaşlar bu arada bir ara e, böyle bir şu an size gösterdiğim kitapta satranç kampı kamplarının hepsi bitince arkadaşlar size bir notasyonu göstereceğim. Belki de daha erken de gösteririm. Çünkü zaten iki sayfasını gösterince kitabın sadece iki sayfası arkalarını on beş dakika zaten öyle, o şekilde doluyor. Neyse hadi bakalım. Bir de şöyle bir şey dizeyim. Hmm. Şöyle.
Şöyle, şöyle, şöyle. Bakın sıra kimde? Beyazda. Hmm. Bakın arkadaşlar, eğer bunu yersek ne oluyor? O da gidip bizi yiyor. Eğer bununla yersek ne oluyor? Gidiyor bizi yiyor. Ama ne oluyor ardından? Biz de bu kaleye bu kaleyle onu yiyoruz. Yani biz bir tane siyah kale bize veriyoruz. Rakipten ise iki tane beyaz kale alıyoruz ve bir tane kale üstüne alıyoruz. Evet. Bir de şunu da göstereyim. Hmm. Okey, böyle. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapılmalı? Bakın eğer bunu yersek o da gider bizi yer. O yüzden ne yapıyoruz? Gidiyoruz bunu yiyeceğiz ki o bizim herhangi bir tane kalemizi yemesin. Ve yedik. Bir de şöyle kolay bir şey göstereyim. Gerçi hepsi kolay da işte. Bakın eğer bunu yersek o da gider bizi yer. Eğer bunu yersek bakın. Eğer bunu yersek o da ikisinden iki kaleden birisini yer. Biz de hangisini yedi diyelim. Diyelim bunu yedi. Tamam mı? Hani biz bunu yediğimiz zaman burada da siyah kalemiz oluyor ya. Bunu yedi, biz de gidip onu yiyeceğiz. Evet. Hmm. Şunu da dizeyim hemen. Hmm. Böyle arkadaşlar. Bakın ne olacak? Bunu yersek ne oluyor? O da gidip bizi yiyor. Ve biz buna izin verecek miyiz? Hayır. Gideceğiz. Bunu yiyeceğiz. Neden? Çünkü bu da bunu yediği zaman biz de gidip onu yiyeceğiz. Okey. Hmm.
Bir de bu var arkadaşlar. Şimdi bakın burada ne yapacağız? Yine aynı mantık. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Yine aynı mantık arkadaşlar. Eğer bunu, bunu yersek o da bizi yer. O yüzden gideceğiz, bunu yiyeceğiz. O da bunu yediği zaman biz de bunu yiyeceğiz. Evet arkadaşlar. Bir altı soru çözdük. Bir de şunu da size göstereyim arkadaşlar. Kale ile ilgili bu da. Almalı mı taşı yoksa almamalı mı? Bu göstereceklerimde beyaz oyuncak. Size şöyle bir şeyler söyleyeyim. Beyazlar rakip kaleyi almalı mı? Siyahlar yanıt olarak beyaz kaleyi alır mı? Diye bir şey. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Böyle bakın. Bunda bir şey yapmayacağım. Notasyonluk bir iş yok. Siyah beyazı alır mı? Alır. Beyaz siyah alır mı? Alır. Hop. Hop hop. Bakın alır mı? Alır. Sonra bakın arkadaşlar. Alır mı? Alır. Bile böyle çok karmaşık çözmüyorum. Çünkü neden? Tam zaten hepsi aynı mantık da. Neyse. <laughs> Alır mı? Alır arkadaşlar. Büyük ihtimalle buradakilerin hepsi alacak. Böyle arkadaşlar. Hangisini alır sizce? Yani fark etmiyor. Fark etmediğinden dolayı çok da bir dert değil. Evet. Sonra hmm. Bir de arkadaşlar Şu şekil. Evet. Ne yapmalı beyaz? İkisinden birisini yiyecek arkadaşlar. Hadi bu sefer de bunu yedi diyelim. Hep soldan gittik. O da onu yedi. Evet. Bir de arkadaşlar filleri de geçelim. Bakın arkadaşlar size sadece on iki tane soruyu anlattım. Ve ne, kaç dakika geçti? sekiz dakika geçti. Yani sizinle bayağı bir satranç işleyeceğiz arkadaşlar. Evet, şimdi fillerle devam. Fil taş alışını yapacağız arkadaşlar. Filin taş alışı. Yani beyaz oynayacak arkadaşlar. Beyazlar siyah fili alabilir mi? Kolay arkadaşlar, alabilir mi? Ne, ne yapıyorduk? Çapraz gidiyorduk. Bakın çapraz yiyebiliyor muyuz? Yiyebiliyoruz. Eh, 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 eh. Evet. Mesela böyle. Bakın çapraz uzuyor ve yani yiyebiliyor muyuz? Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet. Bir de arkadaşlar artık CubeCraft da gelebilir. O da bir tür server. Bakın alabilir mi beyaz? Alamaz. Neden? Çünkü birisi siyah karede, bir diğeri beyaz karede. Mesela şimdi bu fil alabiliyor mu? Alamıyor. Neden? Çünkü siyah fil beyazdı. Bu fil alabiliyor mu? Bakın beyaz karede, o yüzden alabiliyor. Hmm. Burada da arkadaşlar birkaçını gösterdiğim için. Evet, gerisini zaten önceki videoda göstermişim. Evet, bir de fil tehdit altında size bir gösterirsem ve bir seçimi hızlı hızlı gösterirsem çok hoş olur. Fil tehdit altında. Siyah oynar, beyaz fili alın. Şöyle arkadaşlar. Bakın gidiyor, alıyor. Çapraz. Gitti, aldı. Hop hop hop. Bakın ne yaptı? Gitti. Çapraz gitti, aldı. Bakın ne yaptı? Bunu alamıyor. Bakın ne yaptı? O yüzden bunu aldı.
Düt düt. Düt düt. Evet bakın siyah fil al alabiliyor mu? Herhangi bir taş alamıyor. Beyaz fil alabiliyor mu? Alabiliyor. O zaman ne yapıyoruz? Alıyoruz. Evet. Hop hop. Evet bakın ne yapıyoruz? Bu fil bir, bir yere alabiliyor mu? Alamıyor. Ya bu fil alabiliyor mu? Alabiliyor. Evet. Ne yapıyoruz? Alıyoruz. Bir burada desek, bir burada desek. Bakın bu fil alabilir mi? Alamıyor. Bu fil alabiliyor mu? Alabiliyor arkadaşlar. Gittik ve aldık. Evet, tehdit altındaydı, geçtik. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Fil bir seçim halinde. Ya bir de o da bunun gibi aynı. Beyaz oynar. Beyaz fillerden hangisi rakip fili alabilir? Yani öncekiyle aynı mantık. Sadece bu sefer beyazlar alıyor. Bakın gitti fil. Bakın git gitti yedi. Sonra bakın gitti yedi. Sonra bakın gidip yiyebiliyor ama bu yemiyor. Bakın şu şekil. Ardından şöyle arkadaşlar bakın gidiyor yemiyor. Gidiyor yiyor. Ardından bir tane daha göstereyim. Hop. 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 Evet arkadaşlar ne yapıyor? Gitti. Yedi. Yani yemiyor. Gitti. Gitmiş yiyebiliyor arkadaşlar. Daha sonra beyazda göstermem gerekti işte. Şöyle. Hangisi yiyebiliyor? Bu. Evet o yüzden ne yapıyoruz? Yiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bayramımızı tekrar kutluyorum. Bayramımız mübarek olsun. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenip ve like atmayı unutmayın. Bay bay.